Şimdi e, Türkiye'de geçen gün Filippo Grandy de geldi. Artık mültecilerin e, güvenli bir şekilde ülkelerine döndürülmesi, döndürülmesi için, gönderilmesi için uluslararası toplumdan daha iyi bir destek görmeye başladık. Yani bu işin ciddiyetini biraz anladılar. Ee, başta Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği olmak üzere, e, Suriye başta olmak üzere mültecilerin e, ülkelerine döndürülmesi için çalışmalarımız var. Bir de komşu ülkeler olarak biz bir inisiyatif başlattık. Türkiye, Lübnan, Ürdün ve Irak olarak en çok e, Suriyeliye ev sahipliği yapan komşu ülkeler olarak. Lübnan'da mesela durum çok kötü. Tabii bunları zorla böyle iterek değil de sahada onlara, yani Suriye içinde e, bizim e, harekat bölgelerimizde olduğu gibi, İdlib'de olduğu gibi e, dönen insanlara bir şeyler sağlayarak okul, eğitim, sağlık, e, istihdam yaratıcı e, projelerin hayata geçirilmesi gibi. Avrupa bugüne kadar e, Suriye'nin yeniden inşasına karşıyız diyorlardı. E, doğru, e, savaş devam ederken bir ülkenin ya da bir yerin yeniden inşası gerçekçi değil. E, rejimle ilgili e, hepimizin e, tutumu belli. Ama sahada temel ihtiyaçları karşılamak yeniden inşa e, etmek değildir bir ülkeyi. Aynı şey Afganistan için de geçerli ama şu anda Afganistan'daki durum sebebiyle insanları hemen e, göndermek e, doğru da değil, mümkün de yani değil, bir muhatap da yok zaten. Biz daha önce Türkiye olarak uçaklarla Afganları Afganistan'a gönderiyorduk. Ee, bir önceki hükümet döneminde, yönetim döneminde Pakistan'ı da aynı şekilde e, gönderiyoruz. Yani sonuçta evet bu bir sorun, tüm dünyada sorun. Covid'le beraber e, bu sorun daha da artmaya başladı. E, değişik ülkelerdeki gelişmeler ve ekonomik sıkıntılar sebebiyle de hareketlilik e, görüyoruz. Bu küresel bir sorunsa e, uluslararası toplum olarak hep birlikte bu sorunu çözmek için çalışmalıyız. Türkiye'de de bu işin e, bir sorun olduğunu yani görüyoruz, toplumda bir rahatsızlık da var. Ama bu işi sadece güvenlik açısından bakmak da doğru değil. Irkçı ve faşistan bir yaklaşımla bakmak çok son derece yanlıştır. E, diğer taraftan e, toplumsal bir e, sorunsa da bunu hep birlikte yani e, böyle sakin bir şekilde e, değerlendirip yani yeni politikalarda üreterek e, buna bir çare bulmak için İçişleri Bakanlığımız başta olmak üzere tüm, tüm ilgili kurumlarımız da e, çalışıyor. E, bu anlamda da e, gerekli altyapı e, çalışmaları da e, sürüyor.